Afrika çalışmamızın ikinci ayağı olan Burkina Faso'nun Ouagadougou kentinden çalışmalarımızı başlattık. Burası başkent ve Nijer'e göre kıyaslandığında oldukça gelişmiş bir kent. Çünkü bu bölgenin nüfusunun büyük bir kısmı Hristiyan ve farklı dinlerden diyebiliriz. Çünkü buradaki istatistik bilgiler oldukça farklı. Ama bildiğimiz kadarıyla, bize ileten kadarıyla %30'luk bir Müslüman nüfus var Burkina Faso'da. 13 milyonluk bir kent, 13 milyonluk bir ülke Burkina Faso. Ve burası da Fransız sömürgesi ve 1960'lı yıllarda bağımsızlığını kazanmış ama yine Nijer'deki gibi farklı bir uygulama yok. Bu farkı hissedebiliyorsunuz. Yani Müslüman nüfusun yoğun olduğu bölgelerde muhtaçlık düzeyi, ihtiyaç düzeyi çok yüksek ama biraz daha Hristiyanlığı kabullenmiş, Batı'nın yaşam biçimini, en azından dini algılaması kabullenmiş bölgelerde muhtaçlık durumu biraz daha asgariye indirilmiş.
Usai welte water dede. Usai welte Aminata de fetch water for drink. Usai fet de dem pikin de cry sorrow.
Burası Burkina Faso. Afrika'nın en küçük ülkelerinden biri.
Usai fet de salon no get rest for him.
Burada da açlık ve sefalet yapışmış bedenlere. Burkina Faso'da tüm Afrika'yı saran kronik açlığın pençesinde kıvranıyor.
Now usai couple they come out, a couple, we no know waiting for do it couple.
Bir kıta can çekişiyor.
Usai fet de dem pikin de cry sorrow.
Burası Burkina Faso. Unutulmuş kardeşlerimizin ülkesi. Nijer'deki yardım çalışmalarını, temel atma törenlerini ve bölgeye bundan sonra yapabileceklerimiz hakkındaki incelemelerimizi bitirdikten sonra hiç vakit kaybetmeden Nijer'den karayoluyla Burkina Faso'ya doğru yol alıyoruz. Önce Nijer sınırında kontrol noktalarını, ardından da Burkina Faso sınırını geçiyoruz. Sınır bölgelerinde çekim yapmak son derece tehlikeli. Bu yüzden daha dikkatli davranıyoruz. Sınırı geçtikten sonra çok uzun ve yorucu bir yolculuk bizi bekliyor. Burkina Faso'nun başkenti Ouagadougou'ya varıyoruz. Yol boyunca kurumuş nehirler ve dereler karşılıyor bizi. Susuzluk Burkina Faso'da en büyük problem.
Nalimbayo Pemba Manuyala. Nalimbayo Pemba Manuya.
Başkent Ouagadougou'da kalacağımız otele vardığımızda bu ülkeye dair bir gerçek karşılıyor bizi. Nijer'de %99'un üzerinde olan Müslümanlar burada ne yazık ki azınlık. Burkina Faso'da Müslümanlar ülke nüfusunun yalnızca %25'ini oluşturuyor. Halkın çoğunluğuysa başta sömürgesi olduğu Fransa'nın yürüttüğü çeşitli misyonerlik faaliyetleri sonucu Hristiyanlaştırılmış.
Manuyala. Nalimbayo Pemba Manuya.
Otelimize yerleşiyoruz ve bu ülkede yapacaklarımıza dair partner kuruluşumuz Nasrullah Derneği ile toplantı yapıyoruz.
Mbemba manuyala.
Yardım çalışmaları ile ilgili ayrıntılı bilgi alıyor, yol haritamızı oluşturuyor ve gideceğimiz bölgeleri belirliyoruz.
Manuyala. Nalimbayo Mbemba manuya. Nakuyuma. Fish down down water.
Ertesi sabah gecenin örttüğü bir başka gerçek karşılıyor bizi. Kaldığımız otelin tam karşısında görkemli bir cami bize gülümsüyor. Burkina Faso'da birçok büyük cami bulunmasına rağmen ezan sesi ne yazık ki duyulmuyor. Ve şehre iniyoruz. Bizi yine bildik Afrika şehri görüntüsü karşılıyor. Dilenciler ve satıcılar. Ouagadougou'nun arka sokaklarındayız. Bir ülkenin gerçek yüzü ancak sokaklarından anlaşılır. Çünkü arka sokaklar süsleyerek gizlemez kendi gerçeğini.
Su heile ibe cici kɔrɔsaya min na ni Yesu fɛ, i ma dabila i na kɔrɔbɔ.
Ouagadougou'nun arka sokaklarındaki bir Müslüman mahallesine varıyoruz. Kadınlar ve erkekler mahalleye toplanmış, bizi bir tören havasında karşılıyor.